Dış politikada Amerika
O zaman aynısı diyorsunuz. Yani eskinin aynısı, yeni yeni hiçbir şey söylemiyor onun için benim de herhangi bir şey.
stratejik derinlik diyorsunuz. Suriye'nin derinliklerinde boğuldunuz. Şu Suriye'de geldiğimiz noktaya bir bakın Allah aşkına. Ne elde ettik biz? 1 milyona yakın Suriyeli öldü. Bir o kadarı sakat kaldı, öksüz kaldı, yetim kaldı. 10 milyona yakın Suriyeli evinden yurdundan oldu geldiğimiz noktada. Esad hala koltuğunda oturuyor. Ülkenin topraklarının %85'ini geri elde etmiş. Ve Suriye'nin kuzeyinde koskoca bir terör koridoru oluşturuldu. Ne elde ettik? Hani biz Emevi Camii'nde cuma namazı kılacaktık. Bu dış politikayı uygulayan bir insan ne yapacak?
Ne yapmalı Türkiye? Suriye ile direkt görüşülebilir mi efendim? Şam yönetimi muhatap alınmalı mıdır efendim?
Suriye'de yapılacak olan tabii mecbursunuz, başka çareniz yok. Bu kadar çocuğun kolu bacağı koparken o kalan %15'i de alacağım diye Rusya ile beraber bombardıman yapıyor. Biz de onunla savaşalım, bu savaş devam etsin, o %15'i vermeyelim. Bu sırada kaç tane kadının, çoluğun, çocuğun kolu bacağı kopuyor. İnsan televizyonda izlerken bile gözleri yaşarıyor. Bir an evvel Suriye yönetimi, muhalifler, İran, Türkiye, kesinlikle Amerika'nın olmaması lazım. Amerika'nın oradaki ajandası çünkü çok farklı. Onun derdi oradaki İsrail'e gereken koridoru oluşturmak. Bu saydığım unsurlar bir araya gelecekler. Bir yeni anayasa yapılacak, üniter bir anayasa.
Gelmeli.
Çünkü Amerika Suriye'nin bölünmesini istiyor. Dörde bölünmesini istiyor. Kürt, Dürzi, Sünni, Nusayri bölgesi aynen Irak'a yaptığı gibi. Dolayısıyla üniter bir anayasa yapılacak ve mümkün olduğu kadar demokratik seçimler yapılacak. Muhalifler, Esad yönetimi, İran, Türkiye masaya oturup konuşup bu işi masa başında çözmesi lazım. Burada en önemli şey bu akan kanın bir an evvel durdurulması. Kadıncağız pazara gitmiş, pazardan bir şeyler almış, evine dönmüş, o sırada evine bomba düşmüş. Videosunu izledim ben. Evde bıraktığı çocuklarının kolunu bacağını enkazın arasından topluyor. Yani buna yürek dayanmaz ki. Bu nereye kadar gidecek? Ne elde edeceğiz? Yani bir lise öğrencisine sorsanız Suriye'nin Libya gibi, Tunus gibi olmayacağını size söyler. Çünkü Suriye'nin arkasında 50 senedir, 60 senedir Rusya var. Ondan önce tabii Sovyetler Birliği var. Yok bizimkiler Tunus'a, Libya'ya baktılar. Hadi bakalım burada da aynı şey yaşanacak. Muhaliflere destek olalım. Siz yürüyün, biz de geliyoruz. Şam'da cuma namazı kılacağız. Şu gelinen noktaya bakın. Bu noktada tabii bu yeni partilerle ilgili şunu da söylemek istiyorum. Aziz milletimiz yağmurdan kaçarken doluya tutulmasın. Dış politikanın bu noktaya gelmesinde en fazla tuzu biberi olanlar bu aktörlerdir. Ekonominin bu noktaya gelmesinde en fazla tuzu biberi olanlar bu aktörlerdir. Ekonominin ve dış politikanın 13 sene, 14 sene Kaptan Köşkü'nde oturup çıkıp da iyi olanlar bizden, kötü olanlar Tayyip Bey'den demeleri Etik de bulmuyorum, bilimsel de bulmuyorum, mantıklı da bulmuyorum. Bir de tabii insana şunu sorarlar. Bu yanlışları, bu hukuksuzlukları 10 sene, 12 sene önce niye dile getirmediniz? Şimdi diyorlar ki bizi koltuğa oturturken Tayyip Bey dedi ki siz bir şeye karışmayacaksınız, her şeye ben karar vereceğim. Bunu 10 sene sonra mı söylüyorsunuz? <laughs> Orada otururken insan demez mi ya böyle şey mi olur? Burası hukuk devleti, demokrasi var. Bir başbakanın yetkisi olmayacaksa böyle başbakanlık mı olur? 10 sene sonra dışarıda kaldığınız zaman bunu söylemek ne kadar doğru? Tabii burada AK Parti iktidarına da söyleyeceklerimiz var. Çok ciddi bir şekilde, çok şiddetli bir şekilde kirli çamaşır siyasetine başladılar.
Evet.
Efendim senin kirli çamaşırın var. Hayır, senin kirli çamaşırın benimkinden daha kirli. Ben bildiklerimi anlatırsam sen insan içine çıkamazsın. O diyor ki hayır, asıl ben anlatırsam sen hiç çıkamazsın. Bu tehdit ve şantaj siyaseti devlet adamlığına da uyan bir şey değil. Her iki tarafta devlet adamlığı yapmış kimseler. Bundan bir an evvel vazgeçmelerini söylüyoruz, istiyoruz. Bu bir de toplumun dindar, muhafazakar kesimden gelen siyasetçilere bakış açısını da olumsuz etkiliyor.
Doğru.
En tehlikelisi de bu. Yani dindar, inançlı, namazlı, abdestli, eskiden milli görüşün içinde her ne kadar gömleğimizi çıkardık deseler de siyaset yapmış insanlar kirli çamaşır siyaseti yaparsa bu hepimizi etkiler, hepimizi yaralar. Bundan bir an evvel vazgeçmelerini istiyorum. Kimin elinde belge bilgi varsa adalete teslim etsin. Gerçek ortaya çıksın. Kimse de töhmet altında kalmasın. Tehditle, şantajla. Yani parti kurarsanız bunları açıklarım. Bu hukuksuzsa parti kursa da hukuksuz, parti kurmasa da hukuksuz.
Biraz 90'ların siyasetini hatırlatıyor bu tarz.
Siyasetini hatırlatıyor. Tabii ki gömleği çıkardık demeleri o açıdan olumlu oldu. Milli görüş gömleği bunlardan tabii leke almamış olacak bu durumda. Ondan dolayı memnunuz.
Sistem konusunda yorumunuzu merak ediyorum efendim. Yani Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi konusunda partinizin ve sizin görüşünüz nedir? Parlamenter sisteme geri dönülmeli midir? Bu sistem sizin gibi aktörlere güç veriyor aslında seçim sistemi gereği. Hani oy potansiyeli küçük de olsa hızlıca büyüyebilme, iktidara ortak olabilme.
Veya ittifak dediğiniz gibi ihtimalleri oluyor. Evet. Biz o zaman anayasa referandumu yapılacağı zaman da ifade etmiştik görüşlerimizi. Yani bize göre bu sistem konusu bir araç tabii. Yani hatta bir örnek vermiştik, işte bir keskin bir bıçağı 5 yaşında çocuğun eline verirseniz çok tehlikeli bir silah olur. Kendini keser, orayı burayı keser veya bir katilin eline verirseniz <laughs> Allah korusun. Ama bir ev hanımıyla bir aşçının elinde olursa çok güzel yemek yapmaya yarar. Şimdi kim kullanacak bu sistemi ve ne amaçla, hangi istikamette kullanacak? Çünkü sistemin kendisi bir araç.
Doğru.
Bu önemli. Dolayısıyla o zaman da bunu söylemiştik, şimdi de bunu söylüyoruz. Nasıl ki başkanlık sistemine geçersek Türkiye uçacak, kaçacak, ekonomi çözülecek, dış politika çözülecek, terör bitecek dedikleri doğru çıkmadı. Aynı şekilde şimdi bazı aktörler de efendim biz parlamenter sisteme geçersek, bütün sorunlarımızdan geri dönersek bütün sorunlarımızdan kurtuluruz diyor. Bu da çok gerçekçi bir şey değil tabii. Asıl zihniyet, bakış açısı, anlayış, demin söylediğim milli görüş zihniyeti, milli görüş anlayışı olursa her iki sistemde de çok güzel sonuç ortaya çıkartır. İşte 74'teki Milli Selamet Partisi'nin koalisyon hükümeti Cumhuriyet tarihinin en büyük kalkınma hamlesini yapmış.
Doğru.
54. hükümette işçiye, memura, emekliye en büyük maaş zamlarını vermiş, denk bütçeyi yapmış, havuz sistemini yapmış, devleti, milleti faiz yükünden kurtarmış, D8'i kurmuş. Dolayısıyla o zaman da koalisyon ortağıydı. En başarılı hükümetler 54.
Benzeri bir...
hükümet Cumhuriyet tarihinde koalisyon ortağı olarak koalisyon hükümeti ve parlamenter sistemde olan bir hükümet.
Doğru. Hep rahmetli Erbakan'la rahmetli Ecevit analojisini anlatırlar. Kıbrıs Barış Harekatı'nı birlikte yaptılar vesaire. Böyle bir hani olası böyle bir ittifak, koalisyon sizin için de mümkün müdür? CHP ile veya bir sol partiyle yeniden Refah Partisi bir araya gelebilir mi efendim?
Tabii Türkiye'de siyasette özellikle 24 saat bile çok uzun zaman. Şimdi yeni kurulacak partiler var. İşte mevcut partilerin genel başkanlarının bazılarının değişeceği söylentileri var. Dolayısıyla seçime yaklaştığımız zaman nasıl bir tablo çıkacak ona bakmak lazım. Şu anda kesin bir şey konuşmak doğru olmaz.
Erken seçim öngörüyor musun?
Erken seçimi iktidar kendisini garantide görmediği için, rahat hissetmediği için zannetmiyorum. Çünkü şu anda anket firmaları AK Parti oylarının %30 çizgisinde olduğunu ve giderek aşağı gittiğini ifade ediyorlar. Özellikle Sayın Faruk Çelik'in %40'la Türkiye'ye başkan seçilsin çıkışını da ben tesadüf olarak görmüyorum. Bu bence bir nabız yoklamaydı. Çünkü MHP ile beraber AK Parti'nin oylarının toplamı %40'ı bile zor toplayacak noktaya geldi. %50'yi görmeleri mümkün değil. Hatta o sebeple İYİ Parti ile de biraz flört etme durumuna geçtiler.
Doğru.
Hatta işte Türkiye İttifakı olsun demeye başladılar. Yani Hazreti Mevlana'nın ne olursan ol gel dediği gibi ne olursanız olun gelin yeter ki ben iktidara devam edeyim mantığıyla bazı hareketler oldu. İlkelerimiz, milletin menfaati, bizim hedeflerimize ulaşma, milli görüşün ideallerini gerçekleştirme noktasında tabii ki bir kar zarar hesabı yapılarak ittifakların içerisinde bulunabilir. Yani şununla kesinlikle yapmayız, bununla kesinlikle yaparız diye bir şey şimdiden söylemek zor. Biz hep onu söylüyoruz. Ne iktidarın ne muhalefetin arka bahçesi veya koltuk değneği olmayacağız. Biz milli görüş olarak 50 sene boyunca hayra motor şerre fren olduk kendi tabirimizle.
Doğru ve faydalı siyasetin adresi olduk. Bundan sonra da yeniden Refah Partisi olarak öyle olacağız. Yanlışa kim yaparsa yapsın yanlış diyeceğiz. Doğruya da kim yaparsa yapsın doğru diyeceğiz. Yanlışa karşı çıkacağız, doğruya da destek olacağız. Bizim